And on behalf of the Secretariat, a big thank you to everybody.
Akdeniz'in kirlenmeye karşı korunması Sözleşmesi'nin 22. Taraflar Konferansı ikinci gününde devam etti.
Elements that are part of this decision. And if you allow me,
Antalya Belek'te düzenlenen konferansın ikinci gününde Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakan Yardımcısı Profesör Doktor Mehmet Emin Birpınar'ın başkanlığında taraf ülkelerin temsilcileriyle Akdeniz'deki kirliliğin önüne geçilmesine yönelik tematik başlıklar görüşüldü. Birleşmiş Milletler Çevre Programı Koordinatörü Tatjana Hemann'ın katıldığı oturumda Akdeniz'de soyu tükenme tehlikesiyle karşı karşıya kalan deniz canlıları, kıyıların çevresel etki değerlendirmesi, gemi kirliliği, döngüsel ekonomi, Akdeniz'de kükürt emisyonunun önlenmesi, atık yönetimi ve deniz çöpü konuları ele alındı. Taraf ülkelerin temsilcileri gündem maddelerine ilişkin değerlendirmelerini paylaştı.
The implementation of international MPA.
to all the related decision of the meeting of the contracting parties.